Evet, Göksel ve Burak şu anda bir kaydırakta. Göksel ve Burak'ı bekliyorum. Kaydıraktan geliyorlar, geliyorlar. Burak geldi. Oley! Çocuklar bakar mısınız ne tatlılar. Burası McDonald's Torium AVM'de çocuklar için düşünülmüş çok tatlı bir yer. Çocuklar mutlaka buraya geliyorsunuz. Harika. Göksel hadi çık bakalım, bak Burak çıkıyor. Burak oraya nasıl çıktın ya? Göksel sen de çık bakalım. Evet çocuklar, kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Harika. Harika. Evet. Oley. Göksel hadi yukarı çık. Ay kaydıraktan gel. Evet Göksel. Çocuklar. Çok küçük ama bir de dönme yeri yapmışlar çocuklar, bakın orada dönüyor Göksel. Harika. Kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Göksel kay bakalım da bir görelim bir kere daha. Gel Göksel, bekliyorum. Harika.
Çok eğlenceli.
Evet. Göksel bir dakika dursana. Ben sana kamerayı vereyim. Sen çek biraz. Al şunu. Al kamerayla beraber kay. Öbür tarafa gidiyorsun. Kamerayı al eline. Dur. Kamerayı al eline. Ben sana vereyim bir dakika. Evet. Göksel'e kamerayı veriyorum çocuklar. Göksel kamerayla beraber kayıyorsun. Kamerayı böyle tutuyorsun bu tarafa. Elini sokmadan. Çık bakayım, gir oradan. Gel buraya. Gel Göksel.
Burak sen çekil.
Gel.
Burak yazın.
Evet. Bu tarafa, bu tarafa çek. Aferin. Göksel çekim yaptı. Evet, kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.